Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlar bugün inanılmaz kolay ve çok gösterişli güzel bir model hazırladım sizler için. Arkadaşlar sadece zincir, trabzan ve sık iğneden oluşan çok kolay örgü modeli. Yeni başlayan arkadaşlarım bu modeli rahatlıkla çalışabilir. Bu modelden gelin yeleği çalışabilirsiniz, etol şal çalışabilirsiniz. Dilediğiniz her alanda yazlık hırkalar, yelekler, ceketler hazırlayabilirsiniz. Benim çok beğendiğim güzel bir model oldu. Elbette çok kolay olması da bir artı. Hemen besmele çekerek başlayalım arkadaşlarım. İnanılmaz kolay bir model. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar zincir sayımız altı ve altının katları. Hemen zincirimizi çekelim. Ben saymıyorum şu an, sizler altı ve altının katları olarak zincir sayınızı çalışabilirsiniz. Elbette hangi alanda kullanmak isterseniz. Arkadaşlar zinciri elinizden geldiği kadar çok fazla çekin. Çünkü mesafe araları biraz fazla olduğu için zincir sayınızı fazla tutun. Eğer ne kadar hangi boyutta isterseniz kalan zinciri sökebiliyorsunuz arkadaşlar, biliyorsunuz. Bakın tığın üzerini sarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zincirin üzerine bir tane trabzan. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum arkadaşlarım. Bakın bir, iki, üç, dört, dört tane atladım. beşinci zincire bir tane sık iğne. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. Tığın üzerine sardım. bir, iki, üç, dört tane atlıyoruz. beşinci zincirin üzerine hemen üçlü bir tane trabzan. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya bir tane daha üçlü trabzan çalışıyorum. Burada arkadaşlarım bir tane V oluşturduk. Bakın bu şekilde. bir, iki, üç tane zincir. bir, iki, üç, dört, beşinciye Bir sık iğne. Yani bu mesafeyi ben altı ve altının katları olarak dedim ama arkadaşlarım bu mesafeyi sizler kendiniz ayarlayıp zincir sayınızı o şekilde tutabilirsiniz. bir, iki, üç tane zincir. Tekrar bir, iki, üç, dört, beşinciye bu şekilde bir tane daha üçlü trabzan. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya bir tane daha üçlü trabzan, bir tane V oluşturduk arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci zincire hemen bir tane sık iğne. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımın üzerini sardım. Bakın burada bir, iki, üç, dört, beşinciye ben zinciri saymadığım için hemen buraya bir tane üçlü trabzan çalıştım. Hemen iki tane zincir, aynı noktaya bir tane üçlü trabzan daha çalıştım. Bakın bu şekilde sıramızı, ilk sıramızı tamamladık arkadaşlar. Şimdi ilk yapacağımız işlem bir tane zincir çekiyoruz. Modelimizin arka yüzünü çevirdik. Buradaki ilk trabzanın üzerine bir tane sık iğne bu şekilde. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bakın burada sık iğnemiz var. Hemen sık iğnemizin orta boşluğuna batıyoruz. Burada üçlü trabzan. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Aynı sık iğnemize bir tane daha trabzan. Bakın bu kez burada çalıştığımız V'yi yerlerini değiştirdik. Sık iğnemizin üzerine çalıştık arkadaşlar. bir, iki, üç tane zincir. Bakın buradaki V'mizin zincir boşluğuna da bir sık iğne. Bu şekilde yerlerini değiştiriyoruz. üç tane zincir. Hemen sık iğnemin üzerine üçlü trabzan. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Aynı sık iğnemin içerisine bir tane daha trabzan çalıştım ve V'mizi oluşturmuş olduk. üç tane zincir. Hemen buradaki V'nin zincir boşluğuna bir sık iğne. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç sık iğnemin üzerine üçlü trabzan, iki, üç, dört, beş tane zincir, aynı noktaya bir tane daha üçlü trabzan. Bakın bu şekilde. Şimdi başta ne yapmıştık arkadaşlar? Aynı şekilde sonunda o şekilde bitirmek istiyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bakın burada Köşede yarım V'miz vardı. Buradaki trabzanı atlıyorum. Hemen bir, ikinci. İkinci zincirin üzerine bir tane sık iğne oluşturdum ve ikinci sıramızı tamamlamış olduk. Arkadaşlar model kurulumu bu şekilde. Her iki sırada bir kendini tekrar edecek. Yani arkadaşlarım ilk sırada ne yaptıysak ikinci sırada yerlerini değiştiriyoruz. Üçüncü sırada tekrar o şekilde. Bu model o kadar basit bir model ki gerçekten yeni başlayan arkadaşlarım rahatlıkla bu modeli çalışabilir. Bakın burada göstermek istiyorum. Sizler de gördüğünüz gibi bakın burada V'miz var, sık iğnemiz var, tekrar V, tekrar sık iğne. Yani her iki sırada bir aynı işlemi yapıyorum. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çekelim. Tığın üzerini sarıyorum. Hatta dört çekelim. Buradaki sık iğnemin üzerine bir tane trabzan. Bakın. Şuradaki yaptığımız işlemi tekrar ediyoruz. bir, iki, üç zincir. Bakın buradaki V'nin boşluğuna bir sık iğne. Bakın ilk sıradaki işlemin aynısını yapıyoruz. bir, iki, üç zincir. Tekrar sık iğnemin üzerine üçlü trabzan. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar sık iğnemin içine üçlü trabzan, pardon sık iğnenin içine batıyoruz ve burada bir tane daha V oluşturduk. üç zincir. Buradaki V'nin zincir boşluğuna bir sık iğne. bir, iki, üç zincir. Sizler de gördünüz, sadece zincir, trabzan, sık iğne olarak modelimizi çalışıyoruz. Hemen bir trabzan, üç, dört, beş zincir. Aynı sık iğneme batıyorum ve üçlü bir trabzan daha çalıştım. Şimdi üç tane zincir. Buradaki V'min zincir boşluğuna sık iğne. iki, üç tane zincir. Bu en sondaki sık iğnemize de arkadaşlar bir tane trabzan, iki tane zincir, aynı noktaya bir tane daha trabzan. Bakın başta yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. Aynısını yapıyoruz arkadaşlarım. Şimdi bir tane zincir, bakın ilk trabzanıma bir tane sık iğne. Şimdi bakın ikinci modelimizin ikinci sırasındaki işlemi tekrar ediyorum. bir, iki, üç zincir, sık iğnemin üzerine bir, bir, iki, üç. Üçlü trabzan, bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar aynı noktaya bir tane trabzan. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çekelim. Buradaki V'min zincir boşluğuna bir sık iğne. Bakın şu şekilde baktığınızda arkadaşlarım, bakın bu iki tane V'ler, burada da boşluk, burada da şu şekilde baktığınızda çiçek görüntüsü var. Şu şekilde. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Altılı dilimli bu şekilde çiçek görüntüsü oluşuyor. Hemen üç tane zincir, sık iğneme bir, iki, üç, üçlü trabzan, bir, iki, üç, dört, beş tane zincir, tekrar bir tane üçlü trabzan, bir, iki, üç zincir, zincir boşluğuma bir sık iğne, bir, iki, üç zincir, sık iğnemin içerisine batıyorum. Üçlü trabzan, iki, üç, dört, beş tane zincir. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi başta ne yapmıştık? Sonda da aynı işlemi yapıyoruz. üç tane zincir çekiyorum. Bakın burada şu şekilde küçük bir V'miz var. Buradaki trabzanı değil, bu zincirin hemen üzerine bir sık iğne. Şu şekilde. Tekrar bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. İlk sık iğneme bir tane trabzan. bir, iki, üç zincir. Buradaki V'min zincir boşluğuna bir sık iğne. Arkadaşlar bu modelin daha düzgün durabilmesini istiyorsanız şöyle bir püf noktası vermek istiyorum. Bu sık iğneleri elinizden geldiği kadar, yani her sık iğne, bahsettiğim her sık iğne için geçerli. Bu sık iğneleri biraz sıkı çalışın arkadaşlar. Sıkı çalışıldığında bakın bu şekilde zincirler daha güzel açılıp model kendini daha güzel gösteriyor. Bakın hemen üç zincir. Buradaki sık iğneme üçlü trabzan, bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar aynı noktaya bir tane üçlü trabzan. Tekrar bakın bir, iki, üç zincir. Buradaki beş zincir boşluğuma bir sık iğne. Bakın sık iğneyi şu şekilde Sıkı kapattığımızda bakın model kendiliğinden açılıyor arkadaşlar. Şu şekilde. Evet. bir, iki, üç tane zincir. Hemen sık iğnenin üzerine üçlü trabzan, bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar aynı sık iğnemin üzerine bir tane trabzan, üç zincir. Buradaki V'min zincir boşluğuna bir tane sık iğne. bir, iki, üç tane zincir. Bakın başta ne yaptıysak sonda da aynı şekilde bitiriyorum. üç tane zincir. Bu kenarda en son ilmeğimin üzerindeki sık iğnemin üzerine bir tane trabzan, iki zincir, tekrar aynı noktaya bir tane daha trabzan. Arkadaşlar bakın bu şekilde kaç sıra yaparsam yapayım farklı bir işlem yok. Gerçekten çok kolay, güzel bir örgü modeli sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Bakın modelimiz büyüdükçe kendine daha güzel gösterdiğini düşünüyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz, beğenerek yaparsınız. Arkadaşlar yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.